Merhaba Talis arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sanhok haritasında bootcamp atlıyoruz arkadaşlar. Gelenler görüntü çok fazla. Hemen şuraya inip bir silah alıp içeri doğru gireceğim. Ya tam ortaya şey için atlamadım arkadaşlar. Şimdi giriyorum, silah bulamıyorum, ölüyorum. Burada en azından şu silahı alıp mesela veya şu silahı alıp şuradan da bunu alıp o dört yüz on altıyı alayım baba. Bana sıkıyor ha. Bana attı onu. Lan geber. Adamlara bak, ölmüyorlar. Bir tane daha gelecek buraya. Dış tarafta. Sen de geber kanka. Buradan hemen oynayacağım içeri. Soldaki sıkmazsa soldaki orada hala. Taş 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 gir gir. Girdim, B P'yi çektim baba. Oo, adam T-Rex. Maşallah. Geber lan. Yatın aşağı. Bunlara da bastık. Buradan ileri doğru. Önümde bir yerde bir tane daha olması lazım. Aşağıda mıydı lan o? Nerede bunu? Öldü mü lan hepsi? Bu da gitti. Puza. Tamam, bu taraf temiz. İç taraf temiz şu an. Dış taraflara oynayacağız. Bak dış tarafta çatışıyorlar şurada. İlk önce solum. Sağım var. Solum sağım her tarafım var. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi bu taraftakileri görebiliyoruz mu? Yok, göremedik. Abi bu ne? Şunu mu lootluyorsun kanka? İçeri tarafta, aynen bu tarafta. Nereye gidiyor bu mal? Nereye gidiyorsun lan? Loot yapıyor ya. Ben varım burada ben. Neyin loot'u bu? Oo, bayağı değil loot'u varmış ya. Ben buradan vuracağım baba onları. Ya direkt dalmak istiyorum da şimdi. Ön tarafımdan bir yerden adam çıkar. Rastgele bir sıkar vurar beni. Onun için pek güvenemiyorum arkadaşlar. Yok ya aman. Ne olacaksa olsun geliyor. Geliyorum baba. Ne olacaksa olsun. Öleceksek de ölürüz lan. Ben bu yüzden çok kaybettiğim için onun için pek şey yapmıyorum. Tedbirli davranmaya çalışıyorum. Adam burada bir yerdeydi lan. Nereye gitti o adam? Ne yapıyorsun lan ya? O bombaladı. Evet. Yakıyor oraları. Bir şeyler yapıyorlar oralara. Abi neredesiniz? Sağ tarafım da var da şimdi çok korkuyorum. Açıktayım. Vurarlarsa beni. Abi çok belirgin bir yerdeyim ya. Yok mu adam? Ses de çıkmıyor ya.
Öldürdüm. Ben bu adamı oynarım baba. Ben bu adamı oynarım. Geldim sana kanka. Yat aşağı. B P çok iyi baba ya. Fazla mermi harcamıyorsun. B P'yi vuruyorsun ölüyor adam da. Bu adamları göremedim öbür taraftakileri de. Bu tarafta var da. Atla aşağı baba. Bunlar bu taraftan geldi zaten. Dikkat etmem lazım. Çok dikkatli oynamam lazım bu saatten sonra. Çünkü adamlar kritik yerlere pusabilirler. Onun için dikkat etmek lazım. Ölmemek için. Neredesin lan? Önümde. Önümde bir yerde. Aynen şurada. Öl. Ne şanslı adamsın. Ne şanslı adam ya. Soldan bir yerden ses daha aldım da. Her neyse. Abi bu ses. Tık daha geri çık baba. İleride oynarsak sıkıntıya gireceğiz çünkü. Bir tane daha ses. Aşağıdan alıyorum bak, şu aşağıdan alıyorum ses. Bir yerden ses alıyorum o. Abi şurada bak, gördün mü? Arkada da var. Adamı iyi duydum da. Hadi. Boost. Boost, boost, boost. Bu da gitti. Oh. Temizledim burayı. Daha vardır bence de. Bekleyeceğim, etrafa bakacağım biraz. Yoksa riske atamam hiç, oyunu riske atamam hiç. Yani bu kadar kill almışız arkadaşlar. Riske mi atalım oyunu ya? Abi B P'yi bırak artık. Tamam. yedi yüz altmış iki ile devam. Abi böyle iyi. Şimdi şunu at. Şu lazer var mı onda? yedi yüz altmış ikinin lazeri. Şunun lazeri. Çık değil lazer al baba. Abi yapma yapma bak. Bunu yapma işte. Adam var.
Temiz. Arkadaşlar Military by Bootcamp'i komple temizledik. Birazdan çıkarız ama şöyle bir etraftan emin olmak istiyorum. Burayı bir emin olalım şöyle, ondan sonra oynayalım baba. Hatta şu şuradan yavaş yavaş tepeye doğru gidelim. Haydi bakalım. Ben buradan trin trin kaçar. Trin trin. Tepeye doğru oynarım arkadaşlar buradan. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bu oyunu... Ay! Oh, korktum. Korktum korktum kine korktum yani. Adam beni vuracak diye çok korktum. Tam önümdeydi yani. Dürbünü de açtım yanlışlamayla. Çok kötü oldu yani orada. Hadi bakalım. Bu adam nerede şimdi? Önemli olan bu adamın nerede olduğu arkadaşlar. Bu adam nerede? Ne taraftan geliyor? Ne şekilde geliyor? Bunu bulmak lazım. Yok lan buralarda. Buraya atıyor. Ha, gördüm adamı. Adamı gördüm arkadaşlar. Adam önümde. Ve yattı. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bir tane daha olması lazım. Bu değil. Bir tane daha var da onu da bulmak lazım şu an. Ne tarafta o? Buradan atış geldi. İki mermi attım öldü lan bu. Buradan bir yerde olması lazım bu adamın ya. Bu değildi. Her neyse ya. Pek de şey yapmayacağım şöyle çok şey yapmayacağım çünkü pusuyordur, bir şey oluyordur. Bir de alanla geldi, alana gitmek lazım. Hadi bakalım alana doğru koşalım. Şimdi arkadaşlar karşıya geçerken ölüm ihtimalimiz çok yüksek. Onun için seri bir şekilde geçmem lazım. Aa, adamın tekini gördüm. Önümden koşuyor. Ben buradan atlarsam. Hadi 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 hadi. Hadi gireceksen gir, gitmeyeceksen gitme hadi. Önümde koşuyor adam, bana doğru gelecek şimdi, beni vuracak. Arkam var mı onu bilmiyorum. Abi çok tehlikeli bir yer burası ya. Şu arkam da var bak. Sağ tarafı. Şu taraftalar. Şu önüm de var sol tarafım. Sağlı sollular ya. Şu an ne olacak bilmiyorum. Kim kimi yerse. Şu adam mı ya? Değil. Önümde de var da onlar yüzecek ya da geçecek.
Bu da gitti. Tamam, bu da gitti. Sağımda bir yerde adam vardı. Ona, ona çok dikkat etmem lazım şu an. Bu ikisi gitti de şu an sağımda bir yerde adam vardı. Onları bayıltan adamlar gelecekti de. Şu an şu sağımdaki daha çok tehlikeli bir adam yani şu an. Benim için. Aldım. Lan niye kalkmıyor şey? Heh, in. Lan niye gitmiyor diyorum şey. Eğildiğim içinmiş. Abi çok açıktayım. Aşağı doğru ineceğim biraz daha. Çünkü arkadaşlar adamlar gelecek şu karşı tarafta. Onlardan eminim. Gelecek, bak geliyor. Onu da vurmak istiyorum şu an. Arkamda da var galiba bir tane daha. Baydığım adamın arkadaşı. Sıkıntılı biraz burası. Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. Geriye kaldı. Son beş kişi, öbürünün arkadaşı da burada. Bu da gitti. Bu Ömer Akgün bak. Daha deminden aradığım adamdı. Şu an geriye kaldı dört. Ben şurada bir buz basayım. Tam cover'dayken. Arkamdan bir yerden gelip yemesinler beni. Abi neredesiniz? Çıkın lan. Hadi. O abi çıkmayın. Tamam tamam. kırk, yetmiş yedi, yetmiş bir mermim varmış. Tamam durun. Bir lot atayım dersen altıya da. Şuradan alayım mermi mermi bir şeyler yapayım. Anca öyle gelin. Cover da yok abi. Çıkarken ölme ihtimalimiz yüksek. Onun için dikkatli çıkmak lazım. Etrafa falan bakmak lazım. Şunların lootlarını aldık mı işimiz kolaylaşacak. Oo, altı x var. Tamam, alırım baba. Loot yaparken vurmayın arkadaşlar. on numara olur vurmazsanız. Şuradan şunu alalım. Tamam. altı x'de şöyle dörde çektik mi? Tamam. Ha, üçe çektik mi dörde. Alandayız. Adamları etrafı gezip adamlara bakacağım arkadaşlar. Valla güzel oldu şu an. on numara beş yıldız. Loot'umuz da oyunumuz da güzel oldu şu an. Haydi bakalım. Haydi bak. Tepe. Tepe tepe tepe. Tepemde. Tepemde arkadaşlar. Adam tam tepemde. Lan dur. Dur dur. Geliyorum. Geliyorum kanka. Bir dakika. Arkalanmazsak, arkadan yemezsek vuracağım gibi geliyor bana. Önümde bir yerdeydi. Tepemdeydi lan. Neredesin? Burada bir yerde olması lazım o adamın. Önümde ikisi de.
Yatın aşağı arkadaşlar. Yakalandınız. F B I open the door. F B I open the door. Kaçın bakalım buradan. Baskına geldik arkadaşlar. Geriye kaldı şu an. Geriye kaldı iki kişi. Onları da bulursak on numara beş yıldız olacak ve şu an alanın güzel yerindeyim. Güzel bir yerdeyim ve arka tarafım sıkıntı bir tek o kadar. Arka tarafıma şey, korumaya alırsam on numara. Adamları da bir görürsem şöyle var ya. Şunları kapat ya şöyle. Heh. Artık burada ihtiyacım yok. Artık boost must basacağım sürekli. üç level kaskım da var, yeleğim de var. on numara loot'um da var. Hadi bakalım. Ah, burası yok. Temiz gibi. Aynen. Bura temiz. Aşağıdalar. Aşağıda neredeler şimdi? Şimdi oh, yine alandayım. Ama bir tık aşağı inmem lazım benim. Durun. Şu, şu aşağı tarafa inmem lazım. Çünkü bu tarafta oynanmaz. Alan değişti an. Aha, aha, çok canım gitmedi. İyi tamam, Allah'tan çok canım gitmedi. Ay, bunlar biraz da aşağı tarafta hiç göremediğime göre. E, bu tarafta bir yerdeler yani. Anlayacağınız. Neredeler? Ama neredeler? Hiç ses de vermiyorlar ya. Hiç göstermiyorlar da. Anlayamadım var ya. Evin içinde büyük olasılık bunlar ha. Evde olma ihtimalleri yüksek. <sighs> Eve de basmak. E, e, kapılar açılmış. Tamam. Kapı açılmış. Gördüm. Evde olabilir yani. Şu an bu adamlar. Ha, bekleyeceğim. Alanı bu tarafa verdiği an benim için çok iyi olur. O tarafa verdiği an onlar için çıkıntı olur. Ben bu maçı win almak istiyorum arkadaşlar. Onun için ona göre oynayacağım. Biraz daha böyle tedbirli oynamak istiyorum. Adamların beynine vurmak istiyorum. Bunlar evde. Alan, alanla beraber mi oynayacaklar? Ne yapacaklar? Hadi. Çıkın artık lan. Neredeyseniz. Abi adamlar hala ısrarla çıkmıyor. Evet. Evet. Evde değiller lan bunlar o zaman. Nerede bunlar? Oha. Nerede oğlum bunlar? Neredesiniz la? Aşağıdalar. Aşağıda. Altımdalar. Alana gireceğiz kanka siz buradan. Ben sokar mıyım oradan alana? Ben sizi sokar mıyım alana orada? Ha?
Ha kanka o bomba bana geldi. Gökkuşağı atıyor. Göğe attı adam bombayı resmen ya. Vurdu kanka o bomba. İki kişiler, ben tekim. Abi çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Alan yine bende. <laughs> Altımdalarmış lan. Karaktersizler sizi. Sizi gidi sizi. Sizi gidi sizi. Dalanacak adam. Hadi. Çıkın ortaya hadi. Hadi yavrum. İki, ikisi aynı anda dalacak bence. Ben tekini düşürüp tekini vuracağım. Direkt tekini bitirmem lazım direkt. Hadi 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 hadi. Şu tarafa geçecektim de onların onların cover'ı daha iyi. O tarafa geçersin. Bir baygın. Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi kanka artık çık. Kaldırıyor arkadaşını. Kaldırsın kaldırsın. Vurdum biraz. Oo, oh my god. İkisini birden. Çat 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 çat. yirmi altı kille. yirmi altı kille birincilik aldım arkadaşlar. Kill rekorum yirmi altı galiba. Yani yirmi altıdan fazla vurduğumu hatırlamıyorum. Kill rekorum yirmi altı, yirmi altı kille birinci oldum. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler bu arada arkadaş. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, her sabahları da canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlarıma katılırsanız benimle beraber oynayabilirsiniz. Sağ olun, var olun.